Merhaba arkadaşlar. Defne ile şimdi köpek çikolataya kahvaltı hazırlayacağız. Defneciğim, hadi dolaptan yumurta ve peynir alır mısın? Gel. Hadi al, burada bak, buradan açılıyor. Hadi al. Hadi tabağa koyalım şimdi. Peyniri tabağa. Yumurtayı da pişirmek lazım. Tavanın içine kırar mısın? Ocağa alalım. Hadi ocağa koymamız gerekiyor pişirmek için. Ocağın altını açıyoruz. Karıştır bakalım yumurtayı. Hadi karıştır bakalım. Hadi pişmesi gerekiyor. Evet.
Hmm.
Yumurtamız pişti. Ocağın altını kapatır mısın Defne? Burayı. Çevir bakalım. Aferin. Al bakalım, bunu da masaya koyalım. Sapından tut. Şimdi köpek çikolatayı uyandırma zamanı. Hadi koş. Hadi köpeği uyandıralım. Koş. Günaydın.
Aa, günaydın.
Uyanma zamanı. Hadi bakalım çikolata, kahvaltın hazır.
Tamam.
Elini yüzünü yıkaması gerekiyor. Gel gel. <laughs>
Hmm.
Elini yüzünü yıkaması gerekiyor önce. Hadi yıkasın.
Çok uyumuşum Defne. Dişlerimi fırçalamalıyım.
Hadi onun dişlerini fırçalamasına yardım edelim. Diş macunu burada. Tüylerini tarayabilirsin istersen. <laughs> Tamam. Evet, şimdi ağzına doğru. Aferin sana.
Teşekkür ederim.
Hadi tüylerini de tarayalım. Aferin. Evet. Aferin sana. Hı? Evet. Buraları da tarayabilirsin bak. Hı hı.
Kuyruğumu da tarıyor.
Aferin sana.
Kahvaltı hazır mı?
Evet, hazır. Hadi bakalım şimdi kahvaltı zamanı. Hadi bakalım şimdi kahvaltı zamanı. Geliyorum. Evet. Hadi yedir bakalım ona. Hadi yedir.
Yumurtam. Bu peynir.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun çikolata. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.